Bismillah. 10. bölüm aşk konusunu işlediğimiz Kalplerin Keşfi adlı eserde Hz. Yusuf Aleyhisselam'la Züleyha Hanım'ın arasındaki hikayeler, olaylar anlatılmıştır. Bu Yusuf suresinde anlatılan bölümler olduğu gibi İmam Gazali burada Hz. Yusuf'a Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'la olan sevgisi, aşkı, daha sonra Yusuf Aleyhisselam'la evlenmeden önceki ona olan aşkı yüzünden servetini kaybetmesi, evlendikten sonra ise iman edip Allah'a inandıktan sonra kendini tamamen ibadete vermesi ve Yusuf Aleyhisselam'a eski ilgisinin azalması konusunda Hz. Yusuf'a ben Allah'a iman ettikten sonra artık bütün diğer şeylerden kendimi aldım, sadece ona yöneldim demişti. Hz. Yusuf da Züleyha'nın bu sözlerine şöyle karşılık verdi. Seninle birleşmemi emreden Allah'tır. Senden iki çocuğumuz olacağını ve bunların peygamber olarak görevlendireceğini bana söylediler. Bunun üzerine Züleyha, Allah sana böyle emrettiğine ve beni de böyle bir neticeye vesile olarak seçtiğine göre Allah'ın emri başım üzerine demiştir.